Beyciler Mahallesi'nde Düzce Belediyesi tarafından bazı rögar kapaklarının üzerinin kaldırımlarla kapatılması sonucu evleri su bastı. Belediye ekipleri kanalizasyonu açmak içinse henüz yeni yapılan kaldırım taşlarını sökmek zorunda kaldılar.
Bura, yan taraf, şu karşı taraf abi. Her sene aynı şeyi çekiyoruz.
Her sene olan bu olay abi.
Lan bir durum.
Her sene bu pisliği çekiyoruz.
Nasıl bir beton dökmüşler? Yani nasıl olmuş?
Yanlış bir çalışma yapıyorlar. İtiraz ederek adamlarla karşı karşıya geliyoruz. İlgilenen yok. Belediye arıyoruz. Belediye aman gelip ilgilenmiyor.
Zararınız oluyor mu abi?
Oluyor tabii, olmaz mı abi? İyi pis de kokuyor ya.
Şu şey baba, şu suyu çektirelim.
Hele sıcak olsa.
Suyu çektirelim.